Şimdi Farmavet'in standındayız. Farmavet Yönetim Kurulu üyesi Deniz Petekkaya ile birlikteyiz. Deniz Bey merhabalar.
Merhaba, teşekkürler.
Bize kendinizden bahseder misiniz birazcık?
Tabii teşekkür ederim. Deniz Petekkaya ben. FarmaVet İlaç firmasının yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda dış pazarlardan sorumluyum. Biz de
Peki bize Farmavet'in faaliyetlerinden birazcık anlatabilir misiniz?
evet bahsedeyim. Biz de 1983 yılından beri Türkiye'de hayvan sağlığı ürünleri geliştiriyoruz, üretiyoruz. Hem Türk üreticilere hem de yabancı, yani yurt dışındaki ülkelere ihraç ediyoruz.
Fuar hakkında neler düşünüyorsunuz? 4 yıl aradan sonra gerçekleşiyor ülkemizde. Ciddi de bir katılım söz konusu şu an. Sizin için nasıl geçiyor? Görüşleriniz neler?
Fuar güzel geçiyor. Yani ilk günün kalabalığı diyelim herhalde. Yabancı katılımcı da oldukça fazla. Özellikle Orta Doğu bölgesinden, Afrika'dan var. Tabii Güneydoğu Asya'dan da hatta Uzak Doğu'dan ve Orta Avrupa bölgesinden de aslında bizim ziyaretçilerimiz oldu.
Kendi müşterileriniz de katılım sağladı mı?
Evet.
Türkiye'yi ziyaret etmiş de oldular.
Onlar, evet, zaten onları düşünerek saydım. Orta Asya'dan, Uzak Asya'dan, Orta Avrupa'dan ve Orta Doğu'dan gayet gelenler var.
4 liradan sonra aslında pandemi girdi ve uzun bir süre geçti. Türkiye tavukçuluğu ve dünya tavukçuluğu hakkında neler düşünüyorsunuz? Neler değişti ve gelişti?
Şöyle, pandemi zaten herkesi etkiledi. Yani sadece Türkiye'yi değil. Yem fiyatlarında çok büyük dalgalanmalar yaşattı.
Evet.
Ondan sonra bunun arkasından gelen Ukrayna-Rusya savaşı diyelim. O da büyük krizlere yol açtı. Dünyanın birçok ülkesinde maalesef ekonomik anlamda daralma haberleri duyuyoruz. Yani bunun içinde Mısır'da var. İşte Sudan'da zaten bir iç savaş çıktı biliyorsunuz. Veya Bangladeş, Pakistan gibi ülkelerde çeşitli rezervleri, banka rezervleri azaldı.
Bundan sonrası için düşünceleriniz ne peki tavukçuluğa dair, özellikle kanatlı?
Buradan hareketle şöyle, muhtemelen yani hem Türkiye'de hem globalde bizi tabii zor bir sene bekliyor. Gerçi seneyi yarıladık ama belki önümüzdeki bir sene daha zor geçecek. Ama ondan sonra muhtemelen kendi kaynaklarını iyi kullananlar ve doğru yatırımlar yapanlar bir şekilde hem var olan değerlerini, pazarlarını koruyup hem de belki de yeni pazarlar bulanlar bu sürede kârlı çıkacak. O yüzden fuarlar bizim için önemli. Yani temenni ederim ki İstanbul'daki bu VIV Türkiye Fuarı da her geçen sene daha fazla ziyaretçi ve katılımcıyla dolsun. Daha büyük bir fuar olsun ve bizler dünyanın her yerindeki fuarlara katılıyoruz Farmavet olarak. Türk bayrağımızı her yere götürüyoruz ama kendi ülkemizde insanları davet etmek çok çok daha keyif verici bir şey. Bizim için stratejik önem arz ediyor. İnşallah ülkemizdeki fuarlar daha da çoğalır ve büyür.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun.